Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Kış hazırlığıma kaldığım yerden devam ediyorum. Bugünkü tarifimiz menemen. Bugün menemen yapacağız. Ee, şimdi gerekli malzemeleri hemen sayalım. on kilo domates, dört kilo sivri biber, iki yemek kaşığı tuz, iki yemek kaşığı pul biber. Bu kadar. Başka bir şey kullanmayacağım. Ee, bir yarım çay bardağı kadar ilk başta sadece biberleri biraz kavurmak için sıvı yağ kullanabilirim ama çok az kullanacağım. Konserve türlerinde sıvı yağ kullanmayı çok tercih etmiyorum çünkü. Ee, oldukça az tutmaya çalışacağım. Onu da size gösteririm zaten. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi ben bunu hemen kenara çekiyorum. Şöyle tenceremi aldım. Bir önceki videomda da yapmıştım zaten. Domatesleri yine aynı yöntemle kabuklarını soyacağım. Ben konservede hiçbir şekilde kabuk gerçekten istemiyorum. Yani siz dilerseniz önceden robota çekip bu şekilde sonra biberlerin üzerine ekleyebilirsiniz. Eğer soyma işlemi yapmak istemiyorsanız. Ama ben kabuk pek sevmiyorum. Onun için tercih de etmiyorum. Domatesleri tencereye aldıktan sonra üzerine geçecek kadar kaynar su ekledim ve ocağa aldım. dört beş dakika kadar ocakta e, suyun iyice ısınmasını sağladım. Yani çok kaynatmadım. Sadece kabukları yumuşayınca çıkarttım. Böyle gördüğünüz gibi hemen kendiliğinden soyuluyor. Böyle daha kolay soyuluyor. Şimdi şu kısmını da alacağım ve buraya aktaracağım. Şimdi domatesleri hemen dilimlemeye başlıyorum, doğramaya. Şimdi bunu blenderdan geçirmeyeceğimiz için, menemen olacağı için biraz küçük küçük doğrayacağım. Bir önceki videoda biliyorsunuz, tabii takip edenler biliyordur. Ee, iri iri doğramıştım. Gelişi güzel doğramıştım. Çünkü onları blenderdan geçirmiştik domates sosunu. Yalnız bu menemen olduğu için blenderdan geçirmeyeceğim. Ve onun için biraz daha ufak ufak doğramaya çalışıyorum. Domateslerin bir kısmını doğradım, hazırladım. Zaten öncesinde biberleri de böyle ayıkladım. Bir güzel küp küp doğradım ince ince. Yalnız belirtmeyi unutmuşum ilk başta. Böyle bir sekiz tane kıl biber de kullanacağım. Yalnız bunlar şey olduğu için, acı olduğu için kullanacağım. Eğer seviyorsanız acı daha fazla kullanabilirsiniz. Ben bu kadar yeterli gördüm. Şimdi zaman kazanmak açısından ben hemen bunları ocağa bırakacağım. Daha sonra domateslerin geri kalanlarını doğramaya başlayacağım, devam edeceğim. Şimdi hemen ocağa geçelim.
Ocağın altını yaktım, biraz kıstım. Şimdi yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Dediğim gibi çok fazla yağ kullanma taraftarı değilim. Onun için az tutuyorum ölçüyü. Şimdi biberlerimi ekleyeceğim. Şimdi bunu böyle ara ara karıştırarak iyice öldüreceğim. Yani biraz ölmelerini bekleyeceğim. Yumuşamalarını bekleyeceğim. Daha sonra domateslerimi ekleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi biberleri iyice pişirdim. Çünkü menemeni yaptığım zaman e, biberlerin böyle çiğ kalmasını istemiyorum. Zaten kendi suyunu da salmış. Şimdi hemen domates doğradım, domateslerimi üzerine ekliyorum. Geri kalan kısmını da ekleyeceğim şimdi. Şimdi iki yemek kaşığı kaya tuzu, iki yemek kaşığı pul biber. Şimdi bunu bir güzel karıştıracağım ve iyice kaynamaya bırakacağım. Evet hanımlar, menemenimiz hazır, pişti. Ee, şişelerimi zaten önceden makineye atıp yıkamıştım. Hepsi kuru. Kapaklarımı da kaynattım. Şimdi hemen böyle bir konserve hunisi kullanarak, bundan yardım alarak doldurmaya başlıyorum. Önce bir karıştırayım. Gayet güzel oldu. Tadına yine baktım. Çok güzel olmuştu tadı. Şimdi bunu hemen kaldırıyorum. Kaynatmış olduğum kapağın içini kurutuyorum. Sıcak sudan çıkardığım gibi kurutuyorum. Hemen sıcağı sıcağına kapağını iyice sıkıyorum. Şöyle bir havludan yardım alabilirsiniz. Şişeler çok sıcak oluyor çünkü. Sıkabildiğiniz kadar sıkın. Ve daha sonra bunları ters çevireceğim. Kavanozları doldurdum. Verdiğim ölçülerle toplamda on iki adet kavanoz doldurmuş olduk. Böyle yarım litreliklerden ama bir litrelik değil. Onu da belirteyim. Böyle hemen e, sıkıca kapattım, ters çevirdim.
Böyle diğerinde de yaptığımız gibi menemen sosunda da, pardon domates sosunda da yaptığımız gibi böyle üzerini kapatacağım. yirmi dört saat böyle kendi ısısında kalacak ve daha sonra bunları düzeltip e, güneş görmeyen serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz bir yıl boyunca açmadıkça. Açtıktan sonra buzdolabında iki üç gün içinde tüketebilirsiniz. E, hiçbir şey de olmuyor. Gayet e, kolay bir tarif bence. Kış içinde gayet kurtarıcı oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğendiyseniz yorum yapmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olup zil butonuna basarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.